Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LoL'de kite atmayı öğreniyorum. Gün 1. İlk olarak kite'da kullanılan şeylerden biri de arkadaşlar ayar, daha doğrusu size bir ayar göstereceğim şimdi. Burada kısa yol tuşları var arkadaşlar. Kısa yol tuşlarında alta doğru giriyorsunuz. Burada oyuncu hareketi var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyuncu saldırı hareketi tıklaması var. Bunu ya hangi tuşta daha rahat yapıyorsanız falan onu alın. Ben bunu T'de aldım. Ondan sonra bunu da A'ya alın. Oyuncu saldırı hareketini. Bunların size ne işe yaradığını göstereceğim şimdi. İlk olarak A'dan başlayayım. A arkadaşlar, etrafınıza böyle menzil çıkıyor. Bu sizin karakterin vurabildiği mesafe işte. Bu menzilde mesela örneğin buraya gitmek isteyelim diyelim ya. İlk gördüğü adama ateş ediyor işte otomatik. Yani bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi hep böyle ateş ediyor. Ondan sonra T ise mesela sağ klikle adım atıyoruz ya. T'ye bastığımızda da adım atabiliyoruz otomatik direkt. Şimdi size kite'tan ufak ufak göstereceğim bir şeyler. Ya ben daha yeni olduğum için o kadar iyi değilim de. Gördüğünüz gibi böyle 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 atıyorlar işte kite'ı. Kite atarken kullandığım itemlar ise genelde hayalet dansçı alıyorum. Onun dışında Navori tez bıçağı, aklın sonu, Nashor alıyorum, ayakkabı alıyorum. Onun dışında da Kraken alıyorum ya da neydi? Navori yerine Runaan'ın kasırgası da alabiliyorum.
Havada bir şey kokusu var.
Beni videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.